Herkese merhaba, Y Z Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan. Bugün sizlerle makine öğrenmesine giriş serimizin yirmi ikinci dersini işleyeceğiz. Artık çoklu veriler için lineer regresyonu nasıl uygularız sorusunun cevabını biliyorsunuz. Şimdi bu derste özelliklerimize göre doğru öğrenme algoritmasını nasıl seçeriz? Bunun cevabını bulmaya çalışacağız. Bazen verilerimiz lineer yani doğrusal olmayabiliyor. Bu yüzden polinomal regresyondan bahsedeceğiz. Şimdi tekrar ev örneğimize geri dönerek başlayalım isterseniz. Buradaki frontage evimizin yola olan uzunluğu, buradaki depth ise evimizin yola olan toplam uzaklığı ve bunlarla şu şekilde bir lineer regresyon modeli kurulmuş. Burada x birimiz frontage, x ikimiz ise depth yani derinlik olmuş. Siz de kendiniz özellikler ekleyebilirsiniz. Diyelim ki ben ev fiyatını tahmin etmek için bunun gibi değil de feature yani özellik olarak evin tüm alanı yani bu iki değerin çarpımını kullanmak istedim ve buna x özelliği dedim. Bunlara f ve d diyelim bu iki özelliğimize. Ben bunları birleştirip tek özellikle şu şekilde kullandım diyelim. Bu sefer modelimiz şu olacak. H X eşittir theta sıfır artı theta bir çarpı x. Dolayısıyla gördüğünüz gibi daha iyi bir model elde etmiş olduk. Böylece özellikleri değiştirerek modeli iyileştirebildiğimizi görmüş olduk. Bu özellikleri iyi seçmenin polinomal regresyon ile oldukça alakası var. Diyelim ki ev fiyatları datasetimiz var şekildeki gibi. Şimdi göründüğü üzere bu şekildeki bir veri setine düzgün bir çizgi oturtmaya çalışmak pek mantıklı olmaz. Peki bu veri seti için nasıl bir model seçeceğiz? Şöyle ikinci dereceden bir model seçmek istersek ilk başta veri setimize şöyle geleceği için fit gibi görünebilir. Fakat bu ikinci dereceden modelin devamında şöyle bir eğimle aşağı doğru inecektir. Bu çok mantıksız olur, öyle değil mi? Çünkü size'ımız bu tarafa doğru büyüdükçe şuradaki noktalardan sonra fiyatımız gitgide düşmeye başlayacak. Bu da bizim hiç işimize gelmeyen bir şey olur. Ev büyüdükçe fiyatı azalır mı? Hiç böyle bir saçmalık olabilir mi? O yüzden bundan daha iyi bir model üretmemiz gerekecek. Peki şöyle üçüncü dereceden bir model seçsek. Bu sefer modelimiz şöyle bir yol izleyerek ihtiyacımız olan fitliği karşılayabilir. Ve ikinci dereceden modeldeki gibi aşağı düşmekten kurtulabiliriz. Peki böyle üçüncü dereceden bir modeli verilerimize nasıl oturturuz? Çoklu lineer regresyonda birkaç düzenleme yaparak bunu kolay şekilde gerçekleştirebiliriz. Modelimizdeki x bir, x iki ve x üç için şu değerleri kullanırsak bu üçüncü dereceden modele erişebiliriz. Gördüğünüz gibi burada x bir, x iki ve x üçü yerleştirdiğimizde buna ulaşmış olduk ve verilerimiz için fit bir modele sahip olabildik. Şimdi değinmemiz gereken çok önemli bir nokta da şu ki bu şekilde üçüncü dereceden kübik bir model kullandığımızda önceki derslerimizde gördüğümüz feature scaling'in önemi gittikçe artıyor. Çünkü bizim x birimiz yani ev boyutumuz bir ile bin metrekare arasındayken x iki yani ev boyutumuzun karesi bir ile bir milyon, x üçümüz yani ev boyutumuzun küpü ise bir ile on üzeri dokuz aralığında olacaktır. Görüldüğü üzere bunlar birbirinden çok uzak aralıklar. Bu yüzden feature scaling ile bu değerleri birbirine yakınlaştırmak çok önemli, eğer gradient descent algoritması kullanmak istiyorsak. Özelliklerimize kullanım aralığının çok geniş olduğunu göstermek için bir örnek model daha yapalım. Verimize ikinci dereceden bir model seçtiğimizde veriye şu şekilde ilk başta oturabildiğini fakat daha sonra böyle düşüşe geçerek bizi yanlış tahminlere sürüklediğini görmüştük. Ve üçüncü dereceden bir model tercih ettiğimizde nispeten daha başarılı bir model elde etmiştik. Şimdi üçüncü dereceden yerine şuradaki gibi bir model kullanırsak şu şekilde ilerleyen bir model elde edebiliriz. Ve aşağı düşmekten yine kurtulabiliriz. Buradaki kilit nokta şu: hiçbir problemin tek bir çözümü yoktur. Siz ne kadar yaratıcı çözüm üretebilirseniz, ne kadar özelliklerinizi verimli kullanabilirseniz o kadar güçlü modeller, o kadar çeşitli modeller üretebilirsiniz. Şimdi çok güzel bir sorumuz var. Birazcık feature scaling, birazcık bununla alakalı. Ben size önce soruyu açıklayacağım. Daha sonra beş saniye içinde cevabı açıklayacağım. Siz bu süreç içerisinde videoyu durdurup çözüme ulaşmaya çalışın. Şimdi sorumuzda diyor ki, farz edelim ki siz bir evin fiyatını evin boyutundan tahmin etmeye çalışıyorsunuz ve şu şekilde bir modeliniz var. Ve farz edelim ki bu boyut aralığınız bir ile bin feet kare aralığında. Feet kare detayına takılmayın. Bunu metrekare olarak da düşünebilirsiniz. Bu sadece birim farklılığı. Ve şuradaki modeli uygulamanız gerekiyor. Şimdi sonuç olarak diyor ki feature scaling'i kullanmak istiyorsunuz. Buna göre kullanmanız gereken x bir ve x iki özellikleri aşağıdakilerden hangisi olur? Not olarak da kök binin aşağı yukarı otuz ikiye tekabül ettiğini belirt. Şimdi siz soruyu çözmeye çalışın ama şöyle bir kilit nokta var. Soruyu direkt olarak aklınızdan yutmaya, komple yutmaya ve tek seferde cevaplayabilmeye çalışmayın. Elinize kesinlikle bir kağıt, kalem veyahut da bir not defteri alarak en azından bir iki karalama yapmaya çalışın. Size fikir oluşturması açısından çok yararlı olacaktır. Şimdi süreniz başladı. Ben beş saniye içinde cevabı vereceğim. Siz videoyu durdurup cevap hakkında düşünün.
Evet arkadaşlar, doğru cevabımız üçüncü seçenek olacaktı. Hemen cevaba geçersek eğer, biz feature scaling'de yani özellik ölçekleştirme, denkleştirmede yaptığımız olay şuydu. Çok farklı boyutlarda çıkan aralıkları birbirine denk hale getirmeye çalışıyorduk ve bu soruya göre yapmamız gereken şu olur. x bir için bizim aralığımız şöyle bir şey olacak. bir ile bin gibi bir aralık olacak. Çünkü gördüğünüz gibi size'ın üzerinde bir işlem yapmamış. x iki için ise bizim aralığımız kök size olduğu için bir ile kök bin arasında bir değer olacak. Gördüğünüz gibi bu iki özelliğimizin alacağı aralık bandı birbirinden çok farklı. bin nerede? Şu yaklaşık otuz iki nerede? Bu yüzden bunları denkleştirmemiz gerekiyor. Yani feature scaling'i uygulamamız gerekiyordu. Bunu da şu şekilde uyguluyorduk. x birimizin bağlı olduğu şey yani size bölü aralık farkı bin eksi sıfırdan buna bin diyebiliriz. x iki için kök size bölü kök binden otuz iki olacaktır ve doğru cevap üçüncü seçenek olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bu derste polinomal regresyondan bahsettik. Verimize ikinci dereceden ve üçüncü dereceden modeller oturtmaya çalıştık. Ana fikrimiz özelliklerimizi nasıl kullanabileceğimizdeki seçim genişliğimizdi. Ev verilerimizi ön uzunluk ve derinlik gibi de kullanabilir veya onun yerine daha verimli olan ikisini de çarparak elde ettiğimiz tek metrekare özelliğini de kullanabilirdik. Ana olay buydu. Bunu özümsemeye çalıştık bu videoda. Bu videomuz bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.